Sayın izleyenler, EYT ne zaman çıkacak, EYT yaş şartları neler olacak, soruları gündemde yer almaya devam ederken, önemli açıklamalar da peş peşe geldi. İlk olarak havalimanında Cumhurbaşkanı Erdoğan gazetecilerin, EYT yaş sınırı olacak mı sorusuna, EYT konusunda bu ay sonuna kadar bu işi neticelendireceğiz. İlgili bakan arkadaşlarımız çalışmalarını sürdürüyorlar, şeklinde yanıt verdi. 14 Aralık Çarşamba günü ise Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK tarafından düzenlenen bir programa katılan Bakan Bilgin, EYT'de emeklilik için istifa etmek gerekli mi konusuna yönelik, istifade edecek insanların tamamını kapsayacak bir düzenleme yapıyoruz, dedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bilgin, Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK tarafından düzenlenen eğitimli çocuk bakıcılarının teşviki yoluyla kayıtlı kadın istihdamının desteklenmesi projesinin, EDUCARE, kapanış konferansına katıldı. Bakan Bilgin, EYT düzenlemesi ile ilgili ise, EYT'de teknik sorun ile yaş arasında nasıl ilişki kuruldu, bilmiyorum. Teknik sorun, kayıtlarla ilgili sorunlar. Sorunların çözüldüğünü söylüyorum. Bir sorun var değil. Altyapıyı oluşturuyoruz. İstifade edecek insanların tamamını kapsayacak bir düzenleme yapıyoruz, diye konuştu. Türkmenistan'da gerçekleşecek zirveye katılmak üzere yola çıkmadan önce Cumhurbaşkanı Erdoğan, Esenboğa Havalimanı'nda gazetecilere açıklama yaptı. EYT'de yaş sınırı olacak mı sorusuna Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle yanıt verdi: EYT konusunda bu ay sonuna kadar bu işi neticelendireceğiz. İlgili bakan arkadaşlarımız çalışmalarını sürdürüyorlar. 2023 masamızdan bunu kaldırarak girmiş olacağız. Öte yandan geçtiğimiz günlerde bir açıklama daha yapan Bakan Bilgin, EYT konusunda çalışmaların henüz tamamlanmadığına dikkat çekerek, Aralık ayının sonuna kadar çalışmayı bitirip meclise götürürüz diye umuyorum çünkü çok hızlı çalışıyoruz, dedi. Beştepe'de yapılan Cumhurbaşkanlığı kabinesinin ardından bir grup gazetecinin sorularını yanıtlayan Bilgin, şunları söyledi: EYT konusunda bizim çalışmamız henüz tamamlanmadı. Çalışmamız bitince açıklayacağız. Burada gizli bir şey yok. Mecliste anlattım, EYT ile ilgili sayılar her ay değişiyor. Haziran rakamları 1,5 milyon demiştik. Şimdi 1.800.000 civarı oldu. Bu rakamlarda dahil bilinen verileri değerlendirip hesabımızı ona göre yapmamız lazım. Farklı iş yerlerinde çalışmış, hizmet birleştirilmesi yapılmış ya da yapılmamış olanlar var.